Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Abdullah bin Bureyde'nin annesinden, onun da Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayetine göre şöyle dedi. Kalet, kâne ahabbu thiyâbi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yelbesuhul kamis. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın en çok gömlek giymekten hoşlanırdı aleyhissalatü vesselam. Hadisimizi aynı zamanda Ebu, Der, Ebu, Dav, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace rivayet ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en çok sevdiği kıyafet gömlek idi. Araplar genellikle ihrama giren hacılar gibi iki parçadan oluşan elbiseler giyerlerdi. Belden aşağısı için kullandıkları kumaşa izar, sırtlarını örtükleri kumaşa da rida derlerdi. Onların kullandığı giysilerin biri de pamuk veya ketenden yapılan ve iki kolu bulunan gömlek, kamis idi. Tek parça olduğu ve bedeni iki parçalı giysiden daha iyi örttüğü için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gömlek giymeyi severdi. Gömlek elbisenin içine giyildiği için yünden yapılmazdı. Yine gömlek sıcak bölgelerde insanı daha çok terlettiği, bedene sıkıntı verdiği ve kötü kokuya sebep olduğu için giyilmezdi. Efendimiz Aleyhisselam gö- gömlek giymekten hoşlanmasının bir başka sebebi de onun hafif, sade ve ucuz bir kıyafet olmasıydı. Bundan dolayı giyenin kibirlenmesine imkan vermemesiydi. Burada şu bilgiyi de nakledelim. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın söylediğine göre Peygamber Efendimizin evinde hiçbir şeyden iki çift bulunmazdı. Bu sebeple onun gömleği de bir taneydi. Efendimiz Aleyhisselam bazen kolu bileklerine kadar uzanan, bazen de kolu parmak uçlarına kadar uzanan bir gömlek giyerdi. Efendimiz Aleyhisselam bazen de hırka giyerdi. Kolu dar olduğu ve soğuktan daha iyi koruduğu için hırkayı daha çok seferdeyken giyerdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. elli yedinci hadis-i şerife geldik. Hanım sahabilerden Esma binti Yezid şöyle dedi. Galet kâne kummu kamisi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ile rızkı. Resulullah Aleyhisselam'ın gömleğinin kolu bileğine kadar uzanırdı diyor Esma binti Yezid. Efendimiz Aleyhisselam'ın gömleğinin kolunun bilekten daha uzun olması ol- olması giymeyi, hareket etmeyi, bir şey tutmayı zorlaştırdığı için en uygun olanı gömleğin kolunun bileği geçmemesidir. Gömleğin kolunun kısa olup bileği örtmemesi ise bileği güneşe ve soğuğa karşı koruyamadığı için kullanma, kullanıma elverişli görülmemiştir. Şu halde gömlekte sünnet olan tarz gömleğinin kolunun bilek boyunu geçmemesidir. Cübbe gibi giysilerde sünnet olan ise bu giysilerin kol boyunun parmak uçlarını geçmemesidir. Burada dikkatimizi çeken Efendimiz Aleyhisselam'ın her halini ve tavrını dikkate taki, dikkatle takip etmesidir. Cenab-ı Hak sevgili elçisini müminlere örnek olarak gönderdiğine göre müminlerin onunla ilgili her teferruatı bilmesi haklarıdır. Bizlere bu imkanı onlar vermişler. Bu sebeple sahabe-i güzine çok çok şey borçluyuz. Allah hepsinden razı olsun. Hadisimizin ravilerinden Şehr bin Havşeb el-Eş'ari, Sahih Buhari dışında Kütüb-i Sitte'de bulunan güvenilir ravilerden. Ebu Said Şehr bin Havşeb el-Eş'ari hadisimizin sahabisi, sahabi ravisi Esma binti Yezid'in azatlı kölelerinden. Büyük sahabilerden hadis rivayet etmiş. Rivayetleri dört büyük süneninde yer almış, sünende yer almıştır. Güvenilir bir hadis hafızı, o Kur'an-ı Kerim'i Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan öğrenmiştir. Hadisimizin sahabi ravisi Esma binti Yezid Medineliydi. Peygamber Efendimiz'e ilk biat eden hanımlardan biriydi. Çok güzel konuşurdu. Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna çıkar, ona kadınların, kadınların sormaya çekindikleri konuları rahatlıkla sorardı. Efendimiz Aleyhisselam da Esma'yı takdir eder, utanma duygusunun dinlerini öğrenmeye engel olmadığını söyleyerek onun şahsında Medineli hanımları överdi. Esma Hatun Efendimiz'den seksen bir hadis rivayet etmiş. Bir gün hanım, hanım sahabiler onu Peygamber Efendimiz'e gönderdiler. Esma radıyallahu anha Resulullah Efendimiz'e Efendimiz'in huzuruna çıkınca şunları söyledi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben sana kadınların elçisi olarak geldim. Allahu Teala seni bütün erkek ve kadınlara peygamber göndermiştir. Biz sana ve senin Rabbine iman ettik. Kadın olduğumuz için evlerimizde kapanıp kalmış, nefislerimizi tatmin etmiş ve çocuklarınızı karnımıza, karnımızda taşımışızdır. Siz erkekler ise cuma namazı kılmak, camiye ve cemaate çıkmak, hastaları ziyaret etmek, cenazelerde bulunmak, birden fazla hacca gitmek gibi hususlarda bize üstünlük sağlamış bulunuyorsunuz.
Bütün bunların en önemlisi Allah yolunda cihad etmektir. Siz hac ve umre için yahut düşmanla savaşmak üzere evinizden çıktığınızda mallarınızı biz koruduğumuza, iplik eğirip size elbise diktiğimize, çocuklarınızı beslediğimize göre bizler sizin kazandığınız hayır ve sevaplarda size ortak olamaz mıyız? Esma radıyallahu anh'ın bu sözlerini pek beğenen Efendimiz Aleyhisselam ashabına dönerek siz din konusunda bir soruyu bundan daha güzel sorabilen bir başka hanım gördünüz mü diye sordu. Sonra da Esma radıyallahu anh'ın anhaya şunları söyledi. Ey hanım, şunu çok iyi anla ve seni buraya gönderen hanımlara da iyice anlat ki bir kadının kocasıyla güzel geçinip onun hoşnutluğunu kazanması saydığın o üstünlüklerin sevabının tamamına denktir. Bu olaydan sonra Yezid bin Esma kadınların hatibi anlamında Hatibun Nisa lakabıyla anıldı. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de onların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.